Merhabalar. Yeni bir video. Ne demiştim? Antalya Havalimanı ihalesinin hikayesini anlattığım videoda. Tayyip abinin en büyük özelliği nedir? Sizin paranızı çalar, kendini de size alkışlatır. Bunun örneğini dünyada göremezsiniz. Örneğin İstanbul Yeni Havalimanı. Bu havalimanının tamamı Tayyip abiye aittir. Oradaki taşeronların hepsi hikaye, emanetçi. Eski havalimanı ne yaptı? Kapattı, bir daha açılmasın diye. Hatırlıyor musunuz? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ne dedi? Orayı tekrar açacağım ben dedi. Bunun üzerine panik oldular. Alelacele oraya dozerleri soktular. Yıkmaya başladılar. Kim bu dozerler? Yapı Yapı'nın. Yapı Yapı kimin? Tayyip abinin. Yüzde ellisi oğlunun. Evet. Ne yapacaklar? Millet Bahçesi. Bakın size Millet Bahçesi yaptık. Yine size alkışlatacaklar. İşte yüz milyon avro başladı. Onun fiyatı çıkacaktır mutlaka. Tayyip abi bu işleri çok iyi bilir. Siz anlamazsınız ama. Yapı Yapı'nın başka yaptığı millet bahçeleri var mı? Tabii var. En büyüklerini o yaptı mesela. Ankara Millet Bahçesi. Ee, Maltepe Sahil Deniz Dolgu Alanı bir milyon metrekare. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Kasadaki parayı asla çalamazsınız. Kasada diyelim ki yüz milyar var. on milyonu alsan nerede on milyar derler. Parayı çalmak için bir şeyler yapmanız lazım. Ne yapman lazım işte? Millet Bahçesi bunun en büyük örneği. Bir şey uydurdular. Millet Bahçesi size yapıyoruz. Aslında sizin paranızı çalıyorlar. Sen millete parayı ver. Her yer bahar bahçe. Değil mi? Aileler çocuklarına harçlık versinler, çocuklar gezsinler, tozsunlar, işte onlar da gitsinler kafelerde otursunlar arkadaşlarıyla, sevgilisiyle, ee, işte mokka içsinler, frappuccino içsinler, bizim ismini söyleyemediğimiz, söyleyemediğimiz o antin kuntin içeceklerden içsinler. Değil mi? Her yer bahar bahçe onlar için. Ne yapacaklar yani? Çimenli. Şimdi bu araç geçiş garantili yollar, köprüler, işte hasta garantili hastaneler, hepsinin ortağı Tayyip abi. Hatırlıyor musunuz? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi? Bunları kardeşim ben kamulaştıracağım dedi. Tayyip abi çıldırdı. Söke söke ödeyeceksin dedi bunların parasını, bilmem ne bilmem tahkim mahkim işler dedi falan filan. Ya milletin eğer aleyhine bir durum varsa, ülkenin yani aleyhine bir durum varsa kamulaştırsın ya. Sen bu devletin başkanısın ya. Senin bunu desteklemen lazım ya. Ama yok. Onlar senin çünkü. Yani Tayyip abi gitse de sizi soymaya, sizin çocuklarınızın parasını çalmaya, hatta doğacak çocuklarınızın parasını bile çalmaya devam edecek. Bunu böyle bilin.
Yani ülke öyle bir duruma gelmiş ki iş kontrolden çıkmış. Kim neyi bulursa onu çalıyor. Ya saraydaki oyuncakları çaldılar ya. Sarayın görevlileri çaldı. Hem de bir günde değil. Yani bir sene sürmüş yani. Oyuncakları çalmışlar ya. Kim ne bulursa onu çalmış. Onlar da haklı. Belediye başkanı olsa belediyesini soyacak. Bakan olsa bakanlığını soyacak. Başbakan olsa ülkeyi soyacak. Ne yapsın? Ne bulmuş? Adam onu çalmış yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi ikinci nesil büyüdü. Onlar da sahaya, sahaya indi. İşte Mücahit Aslan'ın yerine kim geldi? Bilal geldi. Bütün paratura işlerine kim bakıyor? Bilal bakıyor. Tabii tabii. Bütün paratura, paratura işi Bilal'den geçer yani. Ee, Mustafa Erdoğan'ın oğluyla Hasan Yeşildağ'ın kızları skuter işine girdiler. Bin bin markası adı altında, tamam mı? Bak böyle skuter falan düşünüyorsunuz ama bunlar plakasız taksi gibi düşünün. O kadar karlı bir iş ki. Okula gidiyorlar, iş yerine gidiyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar, tamam mı? Plakasız taksi. Para yazıyor hepsi. Kontrol eden yok. Yüz milyonlarca dolarlık iş bu. Bir de ne yaptılar? İş o kadar büyüdü ki Go diye bir markayı aldılar. İşte kiralık motosiklet falan filan. Uluslararası marka. Avrupa'da e, dört beş tane Avrupa ülkesinde bu markaların şeyi var. E, bayilikleri var falan filan. Para nereden? Peki nasıl kurdular bunu? Para nereden geliyor? Para işte amcalarının bankası var. Ziraat Bankası var, Vakıf Bank var, Halk Bank var. Bunlar Tayyip abinin babasının malı ya, babasından kaldı ya. Para oradan. Sen üniversiteye giden çocuğuna yani harçlık veremiyorsun. Bunlar yurt parasını ödeyemiyorsun değil mi? Yani harçlığını veremiyorsun, bilmem ne okul parası varsa ödeyemiyorsun, zorlanıyorsun veyahut da. Bunlar bu şirketi çocuklarına okula giderken kurdular, üniversiteye giderken kurdular. Ya, ya düşünsene, üniversiteye giden çocuklarına bir iş kuralım ya diyorlar. Hani küçük bir kafe açarsın, ne bileyim bir şey yapar. Birkaç yüz milyar dolarlık iş kuruyorlar, ne güzel. Şu anda AK Parti'den ihale aldım, ben para vermedim diyecek, namusum üzerine şeref ederim, yemin ederim. Namusum, şerefim üzerine yemin ederim ki ben AK Parti'den ihale aldım, para vermedim diyen bir kişi çıkamaz. Yok öyle bir şey. Sistem şöyle işliyor. Bizim kontrolümüzde olsun, bizden olsun, her türlü hırsızlığı, yolsuzluğu yapsın. Yeter ki yukarının parasını versin. Yukarısı kim? Tayyip abi. Tayyip abi ekonomist biliyorsunuz. Bu işleri iyi bilir. Çok sıkı takip eder. Ne diyor Tayyip abi? Biz size aşığız be. Biz size aşığız, aşığız. Bizim derdimiz var, derdimiz. Ve aşık tabii. Sizin hem paranızı çalıyor. Ondan sonra yol yaptım diyor, köprü yaptım diyor, tünel yaptım diyor. Sen de alkışlıyorsun. Kontrol edebiliyor musun? Kaça yapmış, ne yapmış? Ha? Yok.
Tayyip abinin tek derdi var şu anda. Bir tane, ikinci derdi yok. Oğlu Bilal'i yerine geçirmek. Tabii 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 tabii. Berat Albayrak da zaten bunun için gitti. Gider mi yani? O zannediyordu ki ben olacağım, tamam mı? Ee, Bilal'in geçeceğini anlayınca bıraktı gitti. E, haklı çünkü sen geçeceksin, sen geçeceksin. Gazı vermişler, tamam mı? Ülkeyi yolda bulmuşlar ya, biri diyor ben geçeceğim, yok öbürü ben geçeceğim diyor. Bir ara Sümeyye diyordu ben olacağım falan, Bilal'in kafası çalışmaz falan. Bir kavga vardı evde yani. Bilal'i hatırlıyorsunuz değil mi? Bu çok klasik bir hikaye ama ben tekrar edeyim. Evde para var. Operasyon olmuş. Çok klasik ama ben anlatayım bir de. Bir de ben anlatayım. Evde para var. Operasyon olmuş. Tayyip abi arıyor. Oğlum diyor işte senin evde ne var falan. Senin evde ne olacak? Senin paralar var diyor falan işte. Aman diyor amcan geliyor diyor Mustafa diyor. Orada diyor işte Hasan geliyor diyor. Oradaki Hasan Hasan Yeşildağ değil. Herkes Hasan zannediyor. Hasan Gürsoy. Kim Hasan Gürsoy? Beş parası adam. Tayyip abinin şirketi. Gür Yapı. Milyar dolarlık işler yapıyor. Tayyip abinin şirketi. Beş parasız bir adam ya. Öyle bir sürü ortağı var. Sayalım da şimdi çok konu dağılmasın falan filan. Hatta o telefonda şöyle bir şey oluyor. Emine Hanım'ın orada sesi var. Berat'ın evini de boşaltın falan filan. Bakıyorlar ki Bilal'in kafa çalışmıyor. Dur dur sen öyle bırak diyorlar işte ben ablanı gönderiyorum aman diyor sen ortalığa sıçıp batırma falan. Evden bir milyar dolar mı euro mu ne para işte dağıtıyorlar. Sonra işte bize operasyon yaptılar. Keşke bana da yapsalar. Şimdi o olaya iyi bakın. O olay çok boş bir olay değil. Tayyip abi içinde, Emine Hanım içinde, Sümeyye içinde, Bilal içinde, Mustafa içinde, Ziya içinde. Ya bunlar ailece hırsız. Bunlar ailece hırsız. Ben merak ediyorum Tayyip abi. Sen bu kadar parayı ne yapacaksın ya? Ha? Yani senin şahsi servetin ben biliyorum birkaç yüz milyar dolar. Çünkü bütün her yerden para geliyor sana. Bütün her yerden. Hani Kemal Bey diyor ya şu kadar para. Onlar senin hesaplanabilen çaldıkları. Bir de hesaplanamayanlar var. Doğalgaz kaçakçılığı yapıyorsunuz. Büyük e, doğalgaz e, ticareti yapanlarla lisans vermişsiniz. Petrol kaçakçılığı yapıyorsunuz. İşte İstanbul Havalimanı gibi ayrıyeten rüşvetler alıyorsunuz. Büyük projelerde hemen hesap makinesini alıyorsun. Metrekareyi hesaplıyorsun. Sen ekonomistsin, bu işleri bilirsin yani. Metrekareyi hesaplıyorsun. Arsa payı şu kadar, inşaat gideri şu kadar, metrekare bu kadar. Tamam diyorsun, burası işte iki yüz milyon dolar mı çıktı? elli milyon dolar bana vereceksin. yüz milyon karsa ellisi benim diyorsun. Hemen hesaplıyorsunuz. Böyle.
Şimdi sen dolar milyarderisin. Çocukların da ayrı ayrı dolar milyarderi. Hepsi. Kardeşin Yavsak Mustafa saat tamircisi Fatih. Herkes tanıyor. Dolar milyarderi. Enişten Ziya dolar milyarderi. Yani ne yapacaksın ya? Bu kadar çok parayı ne yapacaksın? Çok merak ediyorum yani. Ya Tayyip abi. Bak, dünyada hiçbir diktatör parasını yiyememiştir. Kaddafi yiyemedi, Saddam yiyemedi, Afrika ülkeleri yiyemedi. Ha, yiyemeyeceksiniz hep paraları. Zaten nasıl yiyeceksiniz? Ben anlamıyorum ki. otuz öğün mü yiyeceksiniz ya yemeği? Yani yirmi kere mi tuvalete çıksın? Ne yapacaksınız? Şimdi geldiğin yere bakalım. Bak, nereden nereye? Çok doğru bir laf ya. Nereden nereye? Senin baban Kasımpaşa'da kayıkçıydı. Biz aynı semtin çocuklarıyız yani. Hani diyorsunuz ya Ahmet Kaptan falan böyle bir paye veriyorsunuz. Ya utanmasanız Kaptanı Derya diyeceksiniz. Kayıkçıydı. Sen sinyalciydin. Evet. Yani biz aynı mahallenin çocuklarıyız ya. Benim annem, senin annenin gittiği pazara gidiyordu. Kasımpaşa pazarına. Sen sinyalle yaşayan bir adamdın. İşte ben muhasebeciydim. Kaç sene? Kaç sene böyle bir hikayeler yazmışsınız. Ben muhasebeciydim. Fenerbahçe'de istediler beni, ben gitmedim. Ya sen Fenerbahçe'yi çağıracaklar da çuvalla para veriyorlar ya. Baba senin Mustafa'yı da bile aldın ya, bunda topçu mopçu olsun ya. O yapşak Mustafa'dan da kurtulur ya. Evet evet. Hatırlıyor musun? Kasımpaşa'da bir arkadaşımla kuru fasulyeci açmıştı. Evet, hiç ondan bahsetmiyorsun. Batırdınız. Sen batırdın. Ya kuru fasulyeci batar mı ya? Kuru fasulyeci bu ya. İyi kuru fasulye alacaksın. Tamam mı? İspir olmasına da gerek yok. Tencereye, ben anlamam yapıp lan söyleyeyim sana ya. Tencereye koyacaksın akşamdan suya. Yapacaksın kuru fasulye işte yağını suyunu falan atacaksın, tamam mı? Biraz da tereyağı at. Bir iki tane şeker at içine. Bir de pilav yapacaksın, bir de tatlı. İşte kuru fasulye batar mı ya? Ya kuru fasulyeciyi batırdın ya sen. Koca ülkeyi de batırdın. İnsanlar markete gidemiyor ya. Evet, Kasımpaşa'da sinyalle yaşıyordum. Ortak bir sürü arkadaşımız var. Bir sürü arkadaşım var. Ben Kurtuluş'un çocuğuyum. Aşağısı Kasımpaşa işte. Hani oradan aşağı Kasımpaşa işte. Kurtuluş'un yokuştan aşağı Kasımpaşa. Oğlum Bilal bir televizyon programında dedi ki, bak ben bunu seyrettim ha, bir yerde okumadım yani. Bir televizyonda dedi ki Karadeniz'deki bir yerel televizyona çıkmış. Şöyle diyor bak. Biz diyor o kadar fakirdik, o kadar fakirdik ki top alacak paramız yoktu. Çaputları birleştirir diyor. E, top yapardık diyor. Ya sen oğluna top alamayan bir adamdın ya. O kadar ters söylüyorum. Sinyalle yaşayan bir adamdın. Eşin Emine Hanım.
Evet. Eşin Emine Hanım aile bütçesine katkısı olsun diye kolu komşunun halısını yıkıyordu. Evet evet, para karşılığı. Bak bunu ben söylemiyorum ha. Bunu söylenişini söyleyeceğim sana. O kadın delikanlı bir kadındır ha. Hasan Yeşildağ eşi var ya, biraz delidir, delikanlı bir kadındır. Bir gün Emine Hanım ziyarete gidiyor, bayram ziyaretine, kabul etmiyor bunu. O kıyameti koparıyor. Ben canlı şahitim abi, dinledim. İşte biz de görüşüyoruz da bayram bayram o zamanlar. Kimmiş o diyor, seçimden sonra göreceğiz diyor, unuttu diyor, kolu komşusun diyor, para için diyor, halı yıkadığı günleri falan filan, beni kabul etmiyor, bizim o kadar yardımımız oldu falan filan filan filan. O söyler. Hatta bir kere de kardeşim Mustafa'ya konuta hediye getiriyor, bu onunla görüşmeyince orada polisler içinde yere vuruyor, hakaretler ediyor falan, deliriyor. Öyle biraz şeydir yani, dobra bir kadın, onu, onu söylüyor. Evet, yani hepiniz kronik M T S hastasıydınız. Evet evet, hepiniz kronik M T S hastasıydınız. Ne demek kronik M T S? Manik tersoluk sendromu. Tersoluk argoda parasız demek. Hepiniz böyle paraya dürbünle bakıyorsunuz. Kronik M T S. Bunu ben buldum ha, bir yerde okumadım. Bu benim şeyim lafım. Manik tersoluk sendromu. Hem de siz kronik, kroniktiniz yani. Sinyalcikten buraya, buralara kadar geldi. Güzel, hoş. Peki ne istiyorsun Tayyip abi ya? Niye doymuyorsunuz siz ya? Ha? Niye doymuyorsunuz? Ben size anlatayım. Sana değil, halka anlatıyorum. İnsanlara, beni dinleyenlere. Vakit ayırıp dinleyenlere. Buradan teşekkür ediyorum onlara. Şimdi bir gün Sincan cezaevinde yatıyoruz. Hani bu yatırdınız ya beni suçsuz yere. yedi sene. Cinayet koğuşu. Suç ayrımı var. Daha önce söylemiştim. Bir tane çocuk geldi. Delikanlı çocuk. Hızlı anlatayım. Vakit almayayım. Evet, koç gibi delikanlı geldi. İşte geçmiş olsun. Ne iş, ne dediler, suçun ne, geçmiş olsun falan filan. Çocuk dedi hırsızlık. Oo, koğuşta var işte o zaman yirmi beş kişi falan. Kıyamet koptu. Kapıya koştular, vuruyorlar, vuruyorlar. Zil var işte, basıyorsun, gardiyan geliyor. Gardiyan geldi. Burası dedi cinayet koğuş dedi. Siz dedi nasıl dedi hırsız dedi verirsiniz, biz dedi işte cinayetten yatıyoruz falan filan. Hani cinayet daha böyle şey onlara göre. Daha üst bilinir falan filan işte. Devlet haklı. Gardiyan dinledi dinledi böyle yaptı. Bundan sonra karışık oldu dedi. Böyle kapattı mazgalı gitti. Bunlar kaldı. Devlet öyle dedi yani. İşte çocuğa tavır koyuyorlar falan filan. Ben de genelde tek başıma volt atmayı seviyorum, düşünüyorum falan filan böyle. Baktım çocuk öyle yani şey yapınca Ee, kimse muhatap olmayacak falan. Üzüldüm. Geldim biraz volta atalım falan işte bilmem ne. Dolaşıyoruz falan. Millet de şaşırdı falan. Sohbet ediyorum. Dedim ki buna. Bak dedim elin ayağın düzgün. Koç gibisin. Gücün kuvvetinde. Bir iş kur. Biraz bekle, sabret, büyüt dedim. İşi dedim işte büyütürsün, iş kurarsın falan filan. Yaşın da genç dedim, sabret falan. Böyle anlatıyor falan. İkinci gün bana dedi ki ya abi dedi ya. Sen dedi, sağ ol dedi, teşekkür ederim. Değerli bir insansın. Ama dedi, ha ben hırsızım dedi ya. Ben değişmem dedi. Ben dedi sabret diyorsun ama ben dedi günde dedi iki üç eve gidiyorum dedi. Zaten dedi, ayda kazanacağımı kazanıyorum. Yani hırsız değişmez abi dedi. Bak sen temiz bir insansın ama hırsızlık başka bir şey dedi. Ya. Hırsızlığa alıştın mı dedi. Hırsız değişmez dedi. Hırsız hırsızdır. Ölene kadar hırsızdır. Evet. Bunlar hırsız. Asla değişmezler. Her şeye o gözle bakarlar. Nasıl çalarız? Buradan biz paraya nasıl döneriz? Şimdi en son ülkemizde büyük bir deprem oldu değil mi? Hatırlıyorsunuz. Allah ölmüşlere işte rahmet eylesin, yaralılara acil şifalar, ailelerine sabırlar diliyorum. Büyük felaket. İnşallah bir daha yaşamayız. Bunlar üzüldü mü zannediyorsunuz? Yo. Ellerini ovuşturuyorlar. Bize iş çıktı. Bunlar her şeye öyle bakıyorlar ya. Ya her şeye öyle bakıyorlar ya. Hemen konut ihaleleri başladı. Kimler aldı ihaleleri? AK Partililer. Bir tanesi kim? A L S İnşaat. Kimdir? Abdülkadir Kart. Rize milletvekili. Beş parası adam. Tayyip abi Ankara'da otururken alt kattaki dairesinde oturuyordu. Ona bir şirket kurdurdu. Hemen oradan konut ihalesi verdi. Kendine ihale aldın ya Tayyip abi. Oradan kendine ihale. Bu benim bildiğim. Diğerlerine de ortaklığın vardır. Ortaklığın yoksa da parayı alıyorsunuz. Rüşveti almadan ihale vermezsiniz. Ben içerideki adamım. Bakan ortağımdı ya. Senle iş yaptık. Ya ne konuşuyorsun? Ben herhangi birisi değilim ki. Normal sıradan bir insanım ama ben içerideki ailenin içindeki adam. Beraber iş yaptık seninle beraber. Antalya Havaalanı'nı beraber yaptık. Bakan Mehdi Eker'le ve daha ne ne, ne arıyorsunuz abi? Bunları ben köşe yazısından okumuyorum ki gazetelerden, televizyonda seyretmiyorum ki. Ne diyordu Tayyip abi? Hırsızlık diyordu, babadan oğula geçer. Doğru. Şimdi bayrağı Bilal devraldı. Para tura işlerine o bakıyor. Milletin parasını o çalıyor. Senin adına. Bunlar hani dindarlar falan filan zannediyorsa hayır, bunlar dindar bunlar değil. Bunlar dinci. Bunların etrafında bir tane namaz kılan bulamazsın. Hepsi içer miçer falan filan, namaz kılanla falan oturup kalkmazlar. Fakirle uğraşma, hiç hayatta fakirle oturmazlar. Fakiri hiç sevmezler. Şu orada travma yaşıyorlar. Kendi eski geçmişini hatırlar, tamam mı? Zengin olacak, ünlü olacak. Bundan sonra tip böyle. Beraber gezerler, içerler, dikerler. Her, her türlü numara var.
Hani bunlar dinci dedim ya, var ya işte mahallede simitçi, fırıncı, pastaneci, bunlar da öyle görünüyor. Dinci. Ne satıyor? Sürekli ayet, hadis, dini, işte bazı hikayeler anlatıyor falan filan filan ne. Yalan. Dinle, dinle alakanız yok. Tayyip abinin kardeşi. Meşhur Yavşak Mustafa Erdoğan. Anlatayım. İnanmayacaksın ama ateist. Biliyor musunuz? Evet. Ateist. Cuma'dan hariç bir kere namaz kılan, o cuma zaten cuma'yı bakın saymıyorum. Cuma sizin şov yeriniz. Tamam mı? Etrafınızda kimse vakit namazı kılmıyor. Tamam mı? Bir gün şöyle dedi Yavşak Mustafa. Ali'cim dedi, din bir afyondur dedi. İnsanları en iyi dinle uyutursun dedi. Bak bunu söylerken yanında başkaları var ha. Hani öyle kalemi aldım elime çaldı kalem, ben size işte böyle karalamıyorum. Yani kimin lafı biliyor musunuz bu? Bildiğim kadarıyla Karl Marx'ın lafı. Ateist diye savunan işte ünlü Karl Marx var ya. Pardon, Darwin'in galiba. Karl Marx'ın. Evet, Karl Marx'ın, evet evet. Herhangi birisi, onlardan birinin lafı. Yavşak Mustafa kardeşim. İçer mi içer, biliyorsun. Diker mi diker, biliyorsun. Pezevenk kim? Hasan Yeşildağ, onu da biliyorsun. Nerede yaptığını da biliyorsun bu işleri. Bir gün doktor arkadaşımla arabada gidiyoruz. E beşten. İşte eski Ali Sami Yen stadının üstten işte gidiyoruz. Müdürümüz Çetin aradı. Müdürlerimizden bir tane kardeşimiz müdür. Bizim eski semtten komşumuzun oğlu Çetin aradı. Abi dedi, Google'a hemen dedi ee, Mustafa Erdoğan yaz dedi. Kapattı. Ben de arabayı kullanıyorum. Arkadaşıma dedim ki, doktor bey arkadaşım var yanımda gidiyoruz. Doktor şuna baksana dedim, tamam mı? Baktı. Abo dedi. Ali abi bu ne la dedi. Neymiş dedi. Durdur dedi ya, sen kaza yaparsın. Sağa çek dedi. Ben de emniyet şeridini aldım. Bir baktım. Mustafa abi. Tamam, Mustafa Erdoğan, yavşak Mustafa Erdoğan. Tavşanı yatırmış ters. Soymuş. Birasını koymuş. Poposunu okşuyor. Tavşan çıplak. Birasını içiyor falan filan. Telefon geliyor, o ara telefonla konuşuyor. Ahaha, onun böyle şu kahkahaları meşhurdur. Para var, huzur var. Ne yapacak adam yani tabii. Bu videoyu herkes seyretti tabii bizim çevremizdeki. Sonra Yavşak Mustafa ne dedi biliyor musun? Kardeşim bu benim özel hayatım dedi ya. Bu kimseyi ilgilendirmez. E başkası yapınca genel diyordunuz. Ha? Neyse. Konu dağılmasın. Yavşak Mustafa'yı da zorla döverek hacca gönderdiğini biliyorum ben.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Tayyip abi, ailesi, çevresi bunlar otuz bin fitteler. Tamam mı? otuz bin fit uluslararası uçuş yüksekliği. Aşağıda hiçbir şey göremezsiniz. Hiç göremezsiniz yani. Ama şehir arası giderken gene arabaları görüyorsun, insanları karınca görüyorsun. otuz bin hiçbir şey göremezsin. Bunlar şimdi otuz bin fitteler. Hani siz diyorsunuz ya, market pahalı, markete gidemiyoruz. Bunların yani aklı almıyor. Niye gidemiyorsunuz ki? İşte çocuğuma harçlık veremiyorum, geçinemiyorum falan filan. Bunlar yani irtibatı koparmışlar, başka boyuta geçmişler. Yani sizi anlamaları imkansız. Yani bunlar milyon dolardan aşağı kazanmıyor. Senin aylık yani on bin dolarla, on bin T L ile, asgari ücretle, yirmi bin lirayla, otuz bin lirayla yani yaşayamıyorum demen bunlar umurunda değil. Zaten bilmiyorlar, görmüyorlar, duymuyorlar yani. Bunlar başka, bunlar tamamen kendi içerisinde oturup kalkıyorlar. Bunlar yani dışarıdan kimseyi almazlar yanlarına, giremezler yani. Bunlar iktidarda kaldığı sürece, tamam mı? Bu böyle gidecek. Bunlar otuz bin fitte, tamam mı? Sen aşağıda işte oraya buraya gidemiyorum, ay başı nasıl gideceğim diye düşüneceksin. Ama size şimdi bir istatistikten, istatistik biliminden bahsedeceğim. Bu bir istatistik bilimi. Hiçbir uçak aşağı, yukarıda kalmaz. Bunu unutmayın. Ya iner ya düşer. Tamam. Bunlar da ya inecekler ya düşecekler. Tamam. Bunlar iktidarda kaldığı sürece sen çocuğuna et alamayacaksın, süt alamayacaksın, bez alamayacaksın. Çocuğun büyüyecek ya, o da alamayacak. Ya bu ülkede hani diyorlar ya, gaz bulduk, petrol bulduk. İsterse yüz trilyon dolarlık yani böyle afaki bir rakam olsun. Madenler bulsunlar, tamam mı? Altın bulsun, petrol bulsun. Sana hiçbir şey inmez. Yukarıda operasyonu kuracaklar, tamam mı? Kendi aralarında o parayı bölüşecekler. Orantı bölüşecekler. Çünkü bunların bir tane derdi var. Sen ay başını getirme. Kafanı kaldır, ay başını getir, nasıl getireceğim diye düşünmekten alıkoyma kendini. Sen sürekli ay başı nasıl gelecek diye düşüneceksin. Yukarı bakarsan, eğer rahatlarsan yukarı bakacaksın. Yukarı bakarsan bir dakika ya ne oluyor paralar ya? Lan sorgulayacaksın. Seni sorgulaman lazım. Seni hep böyle yaşaman lazım. Sen şimdi çocuğuna harçlık veremiyorsun. İşte ay sonunu getiremiyorsun. Değil mi? Yetişmiş çocuğun var. O da evlenecek, o da aynı yaşayacak. Bunlar hırsız. Hırsızlık bir yaşam biçimidir. Tamam mı? Asla değişmez. Bunların kullandığı iğrenç bir söz var. Mustafa Erdoğan da kullanır bu sözü.
Üç tip insan vardır. Düzenler, düzülenler, sırada bekleyenler. Düzenler kim? Tayyip abi ve çevresi. Düzülenler kim? Siz, halk. Sırada bekleyen kim? Bunların çocukları. Mesela Bilal Erdoğan topa girdi zaten. Sırada bekledi bekledi, büyüdü, topa girdi. E Hasan Yeşildağ'la, Hasan yani Yavşak Mustafa Erdoğan'ın oğluyla Pezevenk Hasan Yeşildağ'ın kızları bin bin adı altında bir skuter işine girdiler. Onlar da topa girdi. O da birkaç yüz milyon dolarlık iş. Tamam mı? Ne diyorlardı? Düzenler, düzülenler, sırada bekleyenler. İşte sırada bekleyenler topa girdi. Tayyip abi. Ha bu arada bin bin adı nereden geliyor? İşte bin bin işte adı oradan geliyor ya. Adı üstünde bin bin. Ha, nasıl açıklayayım ben size? Ya Tayyip abi. Sana defalarca yazdım. Tamam mı? Kol kırılsın, yen içinde kalsın. Tamam mı? Bu pislikler ortaya dökülmesin. Defalarca yazdım. Hakkımı istiyorum ya. Ya şu anda bakın ben bunu ifade edeyim. Ben aranıyorum. Evime, eşime, çocuklarıma para vermiyorlar ya. Bu kadar aşağılık insanlar ya. Yazıklar olsun sana Tayyip abi. Yani bizimkilere diyorum aşağılık olsun diye. Sen de buna seyirci kalıyorsun. Ha? Çocuklarımın okul parasını vermiyorlar ya. Ha dedim ki bu pislikler ortaya dökülmesin. Ha? Ne olur paramı verseniz. Hakkımı istiyorum ben ya. Hakkımı hakkımı. İşte anlattım, herkes duydu. Sana dedim ki bak ben bu videoları anlatacağım. Ulaşamazsam bunu dedim sosyal medyadan video şeklinde anlatacağım dedim yani. Dinlemedim. Yani hayatımı Müslüm şarkılarına çevirdiniz ya. Hep acı, hep keder, hep ayrılık. Çocuklarımı babasız büyüttünüz. Yazıklar olsun ya. Bana bir hayat yaşatmadınız. Ne için? Hakkım olanı vermemek için. Ha Tayyip abi. Öyle. Tayyip abi. Sen güzel şiir okursun. Şiiri seversin. Bu dört de benden sana gelsin. Ha? Yunus'un dediği gibi. Olsun be, aldırma. Yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı İndirir şahı. Her şeyin bir vakti vardır. Hoşça kalın.